3, 2, 1. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bastım. Ve Meg'i alıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, bu kadar haber. Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bu kadar haber. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Uzun aradan sonra Brawl Stars videosu geliyor. Brawl Stars'ı ben normalde oynuyorum. Daha bugün oynadım. Yani en son bugün <laughs> oynadım. Bugün sabah full brawlpass kastım. Sırf video çekmek için, bir de bitirmek için. Bugün Orman Kraliçesi Maisie, Meg ve gerekirse Hank'i de alacağız. Bugün iki karakter bir kostüm alacakmış gibi olacak. Yani belki Hank'i alamayabiliriz ama yine de Meg'i %100 alacağız. Hazırsanız başlayalım mı? Başlasak mı? <laughs> Çok heyecanlıyım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 5 like gelirse mutlu olun. Brawlpass açılımı 2 geliyor. Bunları da açmıştık. Onları da şimdi kartlar kısmına koymuşumdur. Kartlar kısmı da hemen şöyle sağ üstte, evet. Sağ üstte kartlar kısmını hemen oraya koymuşumdur. Neyse, hazırsanız başlayalım. Bugün maalesef ki artıyı alamayacağız. Yani bunu da söyleyeyim, artıyı alamıyoruz. Niye ben de bilmiyorum. Çünkü 150, 1250. Söyleyeyim. Şimdi 3, 2, 1 başlayalım. Bunun bir kızgın emojisiyle başlayalım Maisie'nin. Maisie'nin kızgın emojisi falan. Kroma kredi aldık. Şimdi bunları da hızlıca başlayalım şöyle. Maisie'yi şöyle. Ara Meg'i alıyoruz be. <laughs> Bunları da böyle alalım zaten. Ama kutu olsaydı şey olacaktı. Zaten bu güncellemede kutu gibi bir şeyler geliyormuş. Çark sistemi diye konuşuluyor daha çok. Çark sistemi gibi gelebilir ama bak kutular geri gelmiyor. Bunu söyleyelim. Yani çok kişi kutular geri geliyor. Ha şu pu şu diyorlar. Ondan kutular geri gelmiyor. Kutulara benzer bir şeyler geliyor. Bunu da söyleyelim zaten. Şimdi devam edelim. Maisie'nin üzgün rozeti ve yeni oyuncu simgesi de alıyoruz. Yani böyle şey yapıyoruz işte. Yeni oyuncu simgesi de alıyoruz, evet. Yani çok değişik. Ve ben elmasları tabii ki de aldım. Kaçmasınlar diye. Elmas kaçar çünkü değerli. 10 elmas çok değerli. Yani 20 elmas da.
Evet, 3415 oldu. Önceki brawlpass videosunda da Maisy'yi almıştık. Başka bir şey almamıştık maalesef. Maisie almıştık tek. Bir de Willow yok ya. Willow daha sonra almıştık. Ve yeni güncelleme geldiği, yeni sezon geldiği anda da artıyı alacağız zaten. Onu da biliyorsunuz. 500 olacak çünkü 500 kroma kredi olacak. Hadi bakalım. Yaz güncellemesi de bu hafta Brawl Talk geliyor bu arada. Ben de canlı yayında olacağım. Takip ederseniz, bildirimleri açarsanız canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Canlı yayınları kimse gelmiyor. Bunu da duyurayım. Canlı yayınları birisi gelsinler yani. Millet gelsin yani. Harca diyor. Tamam, hemen harcayalım. 37 elmasa ne gerek var? Biz alacağız zaten. Kim harcasak? Hem Nita'yı max ya. Nita güzel karakter. Nita max sandı. Şuradan da şu dost hayvan gücünü alalım eşya olarak. Tamam. Başka kimleri şey yapsak? Şu gazı yapalım çünkü şeyleri de harcamam lazım ben, güç puanları.
This could get dangerous.
Ha şimdi dur bir dakika, güç puanını al. 9 ha, yıldız güçleri açıldı. Tamam. Ya şimdi Tarla Bey yanımda. <laughs> Şimdi Aldım mı?
Meg aldın mı?
Meg'i mi? Hayır. Gör. Neyse şimdi bir bakalım. Tabii gel yanıma. 300 at. Bir 3600 falan oldu. Macy'nin kostümünün kızgın animasyonu 1000 oldu bu arada şeyimiz. Kaç oldu? 1000 1031 oldu. Sıcı sıcı sıcı. <laughs> 1031 oldu lan. Tam da şeyinde bakmışım. Bir dakika, ben niye şey koymuyorum ki? Dur. Oyuncu simgesini koyayım bari. Dur, oyuncu simgesi nerede? Dur, ne 10 saattir dur diyorum ben de. Yeşil aldım. Güzel. Hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Depolama alanı yine gitti. Telefon kafayı yedi. Ben de öyle kaldım. Şimdi şunları alalım. Ben başka bir şey yapacak mıydım bilmiyorum. Yapacaksam da artık unuttum. Şimdi artık Meg'i alıyoruz. Hazır mısınız? Telefon zaten kapandı, açıldı. İnşallah kapanmaz. Hızlıca Meg'i alacağım. İnşallah da kaydeder. 3, 2, 1. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bastım. Ve Meg'i alıyoruz.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Evet. Yeni karakterimiz Meg. Ve bir tane daha karakter alabiliriz bu arada, söyleyeyim. O da kim tahmin edersiniz?
Tamam diyelim. Tabii ki de o kişi de Hank. 694'müş ve ben 694'e yapabileceğimi düşünüyorum. Şurada 40 alalım. Burada Mason rozetini alalım. Altın alalım. Altın alalım. Mason rozeti. Güç puanı. 1000 altın. Bakalım. Ya bence yetişemeyecek yani, bilmiyorum. Yetişmese zaten diğer sezon alırız artık. Ya da şurada biriktiririz. Yeni güncellemede alırız. Yeni güncelleme kadar ben şu en sonda biriktiririm. Yeni güncelleme geldiği zaman alırız. Dediğim gibi bu hafta Brawl Talk var. Yok, yetişmedi. Bu hafta Brawl Talk var. Onu da kaçırmayalım diyorum. Kutular gibi bir şey geri geliyor. Bunu da size söyleyeyim. Orman Kraliçesi Macy'i alıyoruz. Tabii ki de Orman Kraliçesi Macy'yi.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Bunu da artık şey oluyor. 2000 altın alıyoruz. Çok büyük bir altın. Bakın büyük kutu var. <laughs> Yani eskiden büyük kutu yoktu. Zaten bu sezonda bir daha göremeyeceğiz artık sezonunu. Ben sonuna kadar biriktirmedim. Rozet paketi zaten oyunlardan kalktı. Rozet paketini bir daha bulamayacağız. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Meg'e özel bir sürü şeyler gelmiş. Böcek Meg ve canavar kamyon Meg. Şurada da ay bu değil, bu değil. Meg'in şeyleri açılmıştır. Şurada en aşağı inelim. Meg en aşağıda mı? Nerede bu? Meg, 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 Meg. Bakalım Meg neredesin Meg? Kem Meg, Kem Meg. Heh, burada. Burada canavar kamyon Meg yerine böcek Meg'i tercih ediyorum ben. Daha ucuz hem. Hem ucuzlamış. Daha da ucuzlamış. Burada Macy'ye verelim?
Where there's smoke, there's fire.
Meg'e verelim bence. Meg'e. Ama Macy'ye 10 olsun bir.
You better run.
11, 10, 11 de olabilir Macy. Dur 11 yapayım.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Şunu seçelim.
Let's stay calm, but think fast.
Haydi Macy'ye, ay Meg'e verebiliyoruz.
This is so exciting.
Meg'e verebiliyoruz. Şimdi böyle ver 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 ver. Haydi. Böyle havayı. Tamam. Alt seviye yaptık. Alt seviye Meg aldık. Şimdi Meg'i de ben şimdi siz bu videoyu atarken ben belki oynarım Meg'le de. Bugün karşıma çok Meg çıktı zaten.
I'm gonna snuff you out.
Evet, artık bütün Brawl Pass'i de bitirmiş sayılırız zaten. Bütün Brawl Pass bitti. Şöyle şöyle bakalım bakalım bitti. Şöyle şurada da Ayla Spark'ın çorabı var. Önceki sezon, yeni sezon. Kulübümüze de katılmayı unutmayın. Kulübümüzün de etiketini yapabilirsiniz. Kulübümüzde çok aktif yok. O yüzden katılmanız lazım. Aktif olmazsanız olur. Yine de birazcık çokluk görünelim. Eğer ki aktif olan olursanız kıdemli üye vereceğim. Eğer ki aktif olmazsanız yavaş yavaş düşüreceğim.
Kulüp ligini de yaparsanız başkan yardımcısı da olabilirsiniz. Ali M'de de beni arama diyorum. Ali M'de de araması zaten. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. 5 like atarsanız çok mutlu olurum. Diğer sezon, 2 sezon sonraki videoları da çekebiliriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hank'de yeni videoda alırız. Video fikri de çıkmış olur. Yeni güncelleme gelmeden önceki videoda alırız. Ya da Brawl Talk'tan sonraki videoda diye düşünüyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.